Değerli meslektaşlarım merhabalar, ben Özkan Özgül. Bugün sizlere dişsiz hastaların birçoğunda başarıyla uyguladığımız bir yöntemin olası komplikasyonlarını ve bunları nasıl yönetmemiz gerektiğinden bahsetmek istiyorum. Daha önce tanışmadığım meslektaşlarım için kendimden bahsetmek isterim. Ben Hacettepe Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi mezunuyum. Sonrasında Ankara Üniversitesi Ağız Diş Çene Cerrahisi bölümünde doktoramı tamamladım. Daha sonra da Ufuk Üniversitesi ve Kırıkkale Üniversitelerinde akademik hayatıma devam ettim. Halen de Kırıkkale Üniversitesi'nde Ağız Diş Çene Cerrahisi bölümünde öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım. Sabit diş tedavisi yapacağımız tam dişsiz rezorbe maksilla ve mandibulada arzu ettiğimiz tedaviyi yapabilmek için bilimsel olarak kabul görmüş iki yöntemden faydalanabiliriz. Bunlar rekonstrüksiyon ve greftsiz çözümler. Hangi yönteme karar vermeliyim sorusunun cevabı için hastamızın ihtiyacını belirledikten sonra artısıyla eksisiyle güncel tedavi seçeneklerini gözden geçirerek kendi bilgi ve tecrübelerimizle birleştirmeli ve ona göre karar vermeliyiz. Her iki yöntem de akademik olarak popüler yöntemler, alanında uzmanlaşmış klinisyenler tarafından metotları ve sınıflandırılmaları geliştirilmiş ve bunların üzerine de birçok makale yayınlanmış. Ben bugün sizlere greftsiz çözümlerden olan All on four ve e, zigoma implantlarından bahsetmek istiyorum. Biraz önce değindiğim gibi çok fazla çalışma var. Artık konuyla ilgili yayınlar e, birkaç uzmanın görüşünden veya birkaç vaka serisinden daha fazlasını içeriyor. iki bin on yedi yılında Peñaloza ve arkadaşları tarafından yapılmış detaylı ve geniş kapsamlı bir sistematik review'den bahsetmek isterim. iki bin beş iki bin on altı yılları arasında yedi yüz yirmi sekiz makaleden seçilen yirmi dört makale, All on four konseptiyle yapılmış on bir bin yedi yüz kırk üç implant incelenmiş ve memnuniyeti en üst seviyede olan hastaların yüzde doksan beş nokta altı olduğu söylenmiş. iki yıllık takip sonucunda implantlarda ortalama sağ kalımlarının yüzde doksan sekiz nokta sekiz gibi oldukça yüksek bir başarısından bahsedilmiş. Yaklaşık on iki bin implant. Bunu düşünecek olursak bu sonuçlar mükemmele yakın sonuçlar. Ee, ancak istatistikler, ortalamalar bizim kişisel başarımızı doğrudan etkilemiyor. Bu bizim kuracağımız bir iş zincirinden oluşuyor. Doğru tedavi için doğru planlama, doğru cerrahi, doğru protez ve doğru materyali birleştirmemiz gerekiyor.
Önceki sunumlarında meslektaşlarım greftsiz çözümlerin felsefesinden, endikasyonlarından bahsetmişlerdi. Tekrar ederek sizleri sıkmak istemem. Dilerseniz soru cevap kısmında kendi yorumlarımla bunlarla ilgili konuşuruz. Ama konumuz komplikasyon. Komplikasyonları en iyi önleme e, yöntemi de doğru tanı ve doğru endikasyon koyabilmek. Hastanın kendi kemiğinden optimum şekilde faydalanacağımız bir sistem. Endikasyonları da tarif edebilmek için maksilla için üç zon yani üç bölge tarif edilmekte. Ve bu bölgelerdeki kemik varlığı bizim planlamamız için yol gösterici olmaktadır. Tabii konuştuğumuz gibi bunlar güzel yöntemler. Birçok zorlu vakayı hızlıca ve sorunsuzca halledebiliyoruz. Hastalar çok çok mutlular hemen dişlendikleri için. Ama ortamda da çok fazla değişken var ve istenmeyen durumlar söz konusu olabiliyor. Bu durumları yönetmek ve sağlıklı duruma minimum zahmet ve maliyetle geri dönmek için e, bizim için önemli. E, dolayısıyla yardım bu konuda da dolayısıyla bize yardımcı olabilecek retrospektif yapılmış birçok makale mevcut literatürde. Bunları açacak olursak komplikasyonların yüzde yetmiş dördünün ilk senede gerçekleştiği, biyolojik ve mekanik olmak üzere iki ana başlık altında toplandığını görmekteyiz. En sık mekanik komplikasyonların oluştuğu ve bunların arasında da protez kırığının en sık görülen komplikasyon olduğu görüşü kabul görmüş. Biyolojik komplikasyonlara baktığımızda periimplantitis veya mukositis bulgularını görmekteyiz. Mekanik komplikasyonlar ise e, yine normal implant üstü hibrit protezdeki durumlardan farklı olmadığını görmekteyiz. Zigoma implant cerrahisinin önemli anatomik yapılara yakınlıkları nedeniyle de özel komplikasyonlarından literatürde bahsedilmekte. E, bunları çok açmayacağım. Dilerseniz yine soru cevap kısmında bunlarla ilgili görüşebiliriz. E, tabii komplikasyonları şöyle toplu şekilde baktığımız zaman alışık olduğumuz ve daha önce defalarca çözmüş olduğumuz durumlar olarak düşünebiliriz. Yanlış değil açıkçası bence ama burada şöyle bir dipnot koymak isterim. Kemik varlığımız bu vakalarda sıkıntılı ve sınırlı. Ayrıca kullanılan her yapı bir sistemin elemanı olduğu için herhangi bir parçada bu problem tamamıyla sistemi etkileyebilir. Dolayısıyla her küçük komplikasyon iyi değerlendirilmeli, büyümeden, sistemi bozmadan çözülmeli. Şimdi mekanik komplikasyonlardan başlayacağım. En sık görülen protez kırıkları, abutment'ta kırıklar, e, vida kırıkları demiştik. Bu durumlara çoğunlukla geçici veya sabit protez e, hazırlık aşamalarında yapılan hatalar neden olabiliyor. Ya da e, cerrahi sırasında göz ardı edebildiğimiz detaylardan da kaynaklanabilmekte.
Örneğin all on four yapacağımız ve dişlerini çekeceğimiz bir hasta. E, dişleri çekildikten sonra bir kemik redüksiyonu yapıyoruz. Ardından implantları yerleştiriyoruz. Detayları oldukça güzel anlatıldı. Ben bunlara çok girmeyeceğim. Copinglerle beraber hazırladığımız geçici protezi ağza sabitliyoruz. Sonrasında da bir panoramik filmle acaba ne yapıldı diye bakıyoruz, kontrol ediyoruz. Ee, burada dikkat edilmesi gereken iki yer var. Bir tanesi implant abutment birleşimi, bir tanesi de abutment coping birleşimi. Bunların tam oturup oturmadığını kontrol etmek önemli. Çünkü her ne kadar biz firmanın önerdiği tork kuvveti ile sıksak da aradaki sert doku nedeniyle abutment oturmayacak ve daha sonradan bu sıkışan kemik rezorbe olacak ve abutment'ın gevşemesine neden olacaktır. Bu sorun da daha sonra mekanik problemlerin gelişmesinde rol oynayacaktır. Çekimli tedaviler kemik düzensizlikleri olan e, olgular e, abutment'ın net oturuşunu bozabilir. Aslında bu genel bir problem. E, konvansiyonel şekilde implantları yerleştirirken de bu durum gözümüzden kaçabiliyor. Özellikle derin apikale doğru konumlandırdığımız implantlarda çıkış platformunu iyi ayarlamazsak e, iyileşim başlığı tam oturmayacağından e, biz iyileşim başlığını taktıktan iki üç gün sonra iyi sıktığımızı düşündüğümüz iyileşme başlığını çıkmış vaziyette bulabiliriz. Bu aşamada düzeltmezsek ölçüye ve dolayısıyla da bu sorun proteze yansıyacaktır. Burada yapılması gereken o bölgedeki yumuşak doku ve sert dokunun arada olup olmadığını tekrardan kontrol etmek olmalıdır. Sert doku çıkış platformunu ayarlamamız oldukça önemli. Bunun için iki yöntemden faydalanıyoruz. Birincisi redüksiyon yaptığımız canavar frezde veya elmas frezde bunu yapabiliriz. Ya da bone milling guide'lar kullanarak ihtiyacımız olan abutment genişliğini ayarlayarak daha güvenli bir şekilde bu işlemi yapabiliriz. İki bağlantıyı kontrol etmemiz gerektiğinden bahsetmiştim. Copinglerin abutment'a oturuşu da mekanik komplikasyonlar için önemli. Bu seviyedeki problemler genellikle protez kaynaklı olabileceği gibi protezde cantilever geleceği bölgedeki e, yani posterior implantların distallerindeki yoğun kemikten de kaynaklanabilir. Uyuşuk olduğu anda baskıdan rahatsız olmayan hasta sabitleneceği aşamada e, ağrı duyacak ve e, buradaki fazla kemik e, protezin tam olarak oturmamasına e, oturmamasını sağlayacaktır. Özetle e, cantilever gelecek bölgenin de redüksiyon yaptığımız e, seviyelere, implant yerleştirdiğimiz seviyelere indirilmesi gerekmektedir. Yoksa bağlantı vidaları tam oturmayacak, protez de havada kalması mümkün olabilecektir.
Ee, posterior implantlar açılı yerleştirdiğimiz implantlar biliyorsunuz. Ne kadar bir açılandırma? Bu otuz ile kırk beş derece arasında bir açılandırma. Bunu niye yapıyoruz? Çünkü bir takım avantajları var. Birincisi anterior ve posterior implantlarda, e, streslerin azalmasına neden oluyor. E, daha posteriora diş yapabilme imkanı sağlıyor. Aynı yerde eğimlendirerek daha uzun bir implant yapabilmemizi sağlıyor ve bikortikal ankraj almamızı sağlıyor. Ancak pnömatize olan sınırları anterior dişlere uzanan maksiller sinüsler nedeniyle yapılacak alan daralıyor ve biz oklüzel stresi ve yapılacak kantilever uzunluğunu azaltmak için, e, daha posteriora, e, implantları yerleştirmek istiyoruz. Bu da sinüse bir adım daha yaklaşmamıza neden oluyor. E, belki drillemeyi yaparken değil ama özellikle implantı gönderirken ufak bir açık sapması ile zayıflayan sinüs duvarının kırılması ve implant kavitesinin sinüsle birleşip implantın sinüse yönlenmesiyle bu durum sonuçlanabilir. Ee, tabii bu durum, e, içerisinde iki tane problemi doğurur. Bir tanesi artık içerisinde, e, implant arayıp ve bulmamız gereken bir sinüs boşluğu var. Bir de hazırladığımız kavite sinüsle birleşti. E, dolayısıyla implantı sinüsten çıkarıp kaviteyi de rekonstrükte etmeliyiz. E, açısını, belki kalınlığını, belki uzunluğunu değiştirerek implantı tekrardan yerleştirebilme imkanımız olabilir. E, bunu yapmalıyız. beş nokta sıfır on sekiz milimetre Nobel Biocare on, e, aktif implantlar vaka kurtarıcı olabilir bu durumda belki. E, bu komplikasyondan korunmak için ne yapmalıyız? Sinüs ön duvarını açacağımız bir pencereyle sinüsün, e, sınırını hesaplamalı ve ilk drillemeyi, ilk drillemeyi de yerleştireceğimiz implant çapına göre değişiklik gösterse de en az beş milimetre meziyeliğinden başlayarak açılandırmayı da, e, göz ucumuz hep sinüsü açtığımız pencerede olacak şekilde planlamalıyız. E, bu açılandırmayı yaparken de hep bu pencere ile mesafeyi korumalıyız. E, bir sonraki anlatacağım durum için vakanın başlangıcından itibaren konuşmak istiyorum. E, altta tam dişsiz, üstte de tam dişsiz adayı olan, ısrarla sabit diş isteyen, e, ve bunun haricinde başka bir seçeneği kabul etmeyen, kafası oldukça karışmış bir hasta bu hasta. Detaylı inceleyince mandibulada yumuşak ve sert doku desteğinin çok azaldığını görüyoruz. Üst tarafta da sadece zon birde kemik desteği mevcut. Ee, bu hasta gerekli planlamaları yaptıktan sonra genel anestezi altında, e, alta All-on four, üstte de, e, premaksilleye konvansiyonel implantlar ve E, posteriorda sol ve sağ birer adet olmak üzere zigoma implantını problemsiz olarak yerleştirdik. Bu tip genel anestezi ile işlemleri yaptığımız hastalarda dikişten sonra copingleri proteze adapte ediyoruz. Ama hasta uyandırılması gerektiği için e, sabitlenmesini ertesi gün veya birkaç gün sonra yapıyoruz. E, bu da e, sabitlemiş olduğumuz geçici protezi hastanın. E, <clears throat> Radyolojik görüntülerde ertesi gün alınan tomografiden elde edilen görüntüler. Akabinde geçici protezleri e, sabitledikten sonra diki, gönderiyoruz hastayı. Dikişlerin alındığı e, ve bir ay sonra ödemlerin geçtiği bir bu hastanın görüntüsü. E, bu hastamız şehir dışında oturuyordu ve iletişimi zor bir hastaydı. Sabit protezler için kalamayacağını ve e, gelemeyeceğini, tekrardan gelemeyeceğini söyledi. Bulunduğu bölgede yaptırmak istediğini belirtti. Tabii e, hasta isteğini kabul etmek durumunda kaldık ve e, daha sonra hastayı görmedim ben yaklaşık iki sene boyunca. Ta ki bu senenin başına kadar. Bu senenin başında tekrar gördüm. Gördüğüm zaman manzara şu, şu haldeydi. Ben yokken protez uzmanı arkadaşı protezi sökerken sol öndeki implant da e, beraberinde gelmiş ve e, özel uğraşlar verdiğimiz, emek verdiğimiz hastayı bu halde tekrardan gördük. E, tabii problem nedir anlaş, anlamak için protezi görmek istedim. Protez oldukça kötü haldeydi. Ama benim daha çok dikkatimi e, be, beraberindeki protez vidaları e, dikkatimi çekti. Çünkü bizim alışık olduğumuz Nobel Biocare ailesine ait bir e, protez vidası değil bu. Karşılaştırmak için bir dizi fotoğraf çektim. Görüldüğü üzere yiv yapısı farklı, daha kısa, kalınlığı e, farklı ve oldukça deforme olmuş bir e, vida. Protezin e, de ben orijinal vidalarla mevcut üç implantı yerleştirmek istedim ama bu da pek mümkün olmadı. E, gözle görülür de ciddi bir fark var bu iki vida arasında. Tabii bu bence oldukça büyük bir sorun gibi ama e, acaba literatürde karşılığı var mı diye baktığımda bu problemle ilgili bu yıl içerisinde Journal of Oral Implantology'de yayınlanmış bir yayın var. Yayının detaylarına çok girmeyeceğim ama yayın metrik vidalarla ilgili, e, boyları ve çapları ile ilgili, hatta kullanılan abutmentların boylarıyla da ilgili kapsamlı bir yayın. Çalışmada ne bulmuşlar hemen ona gelmek istiyorum. Posterior'da kullanılan protetik vidalarda stres daha fazla ve vidaların uzunluğu ve çapı arttıkça da stresin azaldığı sonucuna varılıyor.
E, tekrar tabii bu görmeyi çok da arzulamadığımız fotoğrafa gelecek olursam, e, posteriordaki abutment'ın üzerindeki plak ve yemek artı protezin bir süredir bu implantlardan ayrıldığını gösteriyor. E, çünkü posteriorda stres daha fazlaydı. Kısa ve dar implant vidalar e, burada yeterince tutuculuk sağlamamış ve öndeki implantlar protezi taşımaya devam etmiş. E, aşırı yükten de dolayı da e, sol implantın failine neden olmuş. Tabii bu istenmeyen sonuçta hastayı takip edememek ve küçük bir vidanın bunlara neden olabileceğini düşünmemek, e, hesaplamamak olabilir. E, primer stabilizasyon yine bence konuşulmaması gereken önemli konulardan bir tanesi. İmplant uygulayan kişiler olarak primer stabilizasyonu oldukça seviyoruz. Ee, özellikle de e, hani hemen yükleyeceksek e, implantların kemiğe sıkıcı oturduğundan emin olmak istiyoruz. All on four sistemi için de hemen yükleme protokolü sistemin olmazsa olmazlarından. Ben de vakalarımın tamamını e, hemen yüklüyor, implantları hemen faaliyete geçirmeyi e, çabalıyorum. E, All on four vakalarında yerleştirme torku ile ilgili literatür ne diyor baktığımızda aslında tamamı otuz ile elli Newton arasındaki bir tork kuvveti olması gerektiğinden bahsediyor ve ayrıca yumuşak kemiklerde primer stabilizasyonu sağlamak için de e, Under Preparation protokol denen bir protokolle yerleştirilmesi öneriliyor. Nedir bu protokol? E, başlangıç frezi, yani iki nokta iki frezi e, tam implantı yerleştireceğimiz e, boyda. Daha sonraki frezleri de kademe kademe azaltarak e, stabilizasyonu arttırıcı bir e, uygulama. E, bir de e, oldukça yumuşak kemiklerde boyun genişletici frez olan countersink ki e, kullanılmaması da bir şekilde önerilmekte. Ancak Malo ve arkadaşlarının belki de yine ezber bozan bir çalışması var iki bin on sekizde. All on four yapılmış otuz Newton altında yerleştirilen implantlarda sağ kalım oranının otuz Newton üstünde yerleştirilenlere göre daha fazla ve marjinal kemik kaybının da daha az buldukları sonuçları bulunmakta. Ee, konuyla ilgili bir vakadan bahsetmek isterim. Aynı seansta çoklu diş çekimi ve implant yaptığımız bir All on four vakası. İmplantlar yerleştirdikten sonra görüyorsunuz sagittal eksende e, durum iyi, güzel görünüyor. Ama yakından baktığımız zaman sol öndeki implantın iç kısmında bir çatlak var. E, tabii bu durum e, standart implant yerleştiriminde de karşılaştığımız ve e, daha önce çözdüğümüz veya çözdüğünüz e, durumlardan biri olabilir. Ama bu vakalarda yerleştireceğimiz implantların arasındaki mesafeler çok önemli. Ayrıca e, kemik varlığımız standart durumlardaki gibi değil. Sağ ve sol maksiller sinüs ve mental foramen arasında yerleştirdiğimiz dört adet implant var sonuçta. Dolayısıyla fazladan kemik kaybı lüksümüz yok. Ayrıca biliyoruz ki Anterior implantlar ile posterior implantlar birbirinden ne kadar uzak olursa biyomekanik olarak da o kadar iyi bizce. Bunları düşünerek ne yaptık? Nasıl çözümledik vakayı? dört nokta üç implantı dört nokta yedi bir trafan frezle hem eksternal hem de internal soğutmayla çıkarttık. Çıkan implantı görüyorsunuz. Çok büyük bir kemik kaybıyla çıkmadı. Sadece etrafında ufak bir kortikal kemiği var. Her implantın makro yapısına göre ve yiv yapısına göre firmanın önerdiği maksimum yerleştirme tork değerleri vardır. Bunların üzerine çıkmak da bunun gibi ya implant bağlantısında ya da e, titanyum iyonlarının salınmasına neden olabilecek dış yüzeyinde e, ya da e, kemikte geri dönüşüm olmayan zararlara neden olabilir. Vakanın devamını nasıl yaptık? Çıkartılan bölgenin hemen distaline yeni bir implant yerleştirdik. Anterior implantlarla posterior implantlar arasındaki karşılıklı mesafe hesapladık, karşılaştırdık. Biyomekanik olarak çok da sorun olmayacağı bir durumdu. Ee, tabii burada şöyle bir şey var. An, e, posterior implantların buradaki vakada posterior implantların koroneri neredeyse birinci molarlarda olduğu için implantı anterior implantı distale almak çok sorun olmadı. Kısa mesafelerde bu çözümü yapmakta zorlanabiliriz. E, bu hastanın e, üstü de all on four'du ve burada da bitim fotoğrafını görüyorsunuz. Bir de acil çözmemiz gereken intraoperatif de bir takım komplikasyonlar gelişebilir. E, rezorbe mandibulalarda çalışıyoruz. Lingual dokuların kanaması da konuşulması gereken çok önemli konulardan bence. E, burada çok vak- vakit almamak adına soru cevap kısmında yine konuşmak isterim. E, gördüğünüz fotoğraf bir quad zigoma hastasının intraoperatif görüntüsü. İkinci implantı yerleştirdikten sonra çok zayıf olan bu alveol kemik hareketlendi ve ben bir buçuk milimetrelik mikroplaklarla hareketli kemiği sabitledim. Ee, bu implant yaptığımız herhangi bir bölgede yine bu buradan bir kemik e, hareketliliği olursa otojen kemik sabitlediğimiz e, gibi e, bikortikal uzun e, vidalarla ya da bunun gibi e, monokortikal bir plakla monokortikal bir şekilde hareketli kemik, kemiği sabitlememiz gerekmekte. Bu vakayı da hemen yükleme protokolüyle yükledik. E, iki senelik takibinde e, sonuçlar güzel görünüyor. Tatminkar sonuçlar var. E, bu hasta kombinasyon sendromuna güzel bir örnek. Postoperatif dudak desteği de oldukça iyi olan bir hasta. E, ben görüyorsunuz sol üstte plağı hala duruyor. E, çıkarmadım. E, problem oluşmadığı takdirde çıkarmayı da pek düşünmüyorum. E, kontrollerine gelen mutlu bir hasta bu hasta.
E, toparlayacak olursam sistem literatür destekli çalışan bir sistem. Prensiplerini, endikasyonlarını doğru anlamak gerekiyor. Bu bizi birçok olumsuzluktan koruyor. Sistem küçük detaylar barındırıyor. Sert ve yumuşak doku daha kısıtlı olduğu için azami öneme ihtiyaç duyuyoruz. Ve e, en son olarak da e, All on four sadece dört implanttan oluşmuyor. Tüm küçük unsurlarıyla bir konseptin parçası. Hastamıza e, sunarken de bunun dört implanttan ibaret olmadığını iyice belirtmemiz ve bunu kendisinin de anlamasını sağlamamız gerekiyor. E, ki e, komplikasyonlardan uzak durabilelim. E, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, anlatacaklarım bu kadardı. Soru cevap kısmında görüşmek üzere.